Rabbimiz Celle Celaluhu ona bir adım daha yaklaşmaya bizleri hissedar eylesin. Rabbimizin sevgisini kazanmaya bu geceyi bizlere vesile eylesin. Regaib gecesi önemli gecelerimizden biridir. Biz hep biliriz. Milletimiz de böyle geceleri severler, teveccüh ederler. Normalde gelmeyen adamları geçerken dahi camiye uğramayan veya ulan bu adamlar ne yapıyor acaba içeride diye meraklanmayan tipleri dahi bu gecelerde görürsün. Elhamdülillah, iyi ki bu geceler varlar. İyi ki bu gecelere hürmet eden bazı insanlar, abiler de varlar. Rabbimiz daha fazlasını nasip eylesin. Rabbimiz ömrümüzü kandil kılabilmeyi, ömrümüzü kandil gibi kıymetdar edebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Regaib ne demek biliyor musunuz? Bak bu gecenin anlam ve önemine ve bizim burada yapacağımız kısa olan şu sohbetimizin de ana konusuna ve sizlerle beraber varacağımız noktaya en uygun gecelerden biri. Ne demek bu? Regaib demek, regaib demek, rağbet edilen demek. Ne demekmiş? Rağbet edilen, mücadele edilen, çalışılan, yani çaba sarf edilen, aynı zamanda da kökünde ne var? Çaba sarf edilen. Ne için? Allah için. Yani rağbetimiz kime olacak? Tabii ki Allah. Hırs, çalışma arzusu, kavuşma arzusu kim için olacak? Rabbimiz için. Daha fazlasına, daha fazlasına ve Rabbimizin rızasının daha fazla kazanılmasına, cennete daha fazla yakınlaşmamıza, Rabbimizin sevgisini daha çok kazanmak için rağbet edeceğiz. İşte bu gece o yüzden regaib gecesi. Bu gece o yüzden önemli. Yani her birimiz şu dünyanın meşgalesine dalıp, şu dünyanın meşgalesine dalıp, iş güçle, aileyle, çoluk çocukla ne yapıyoruz? Bu dünyaya dalıyoruz. Ahiretimizi unutuyoruz. Ahiretimizi hatırlamıyoruz. Aklımıza dahi getirmiyoruz. Gündemimizde Rabbimiz olmuyor. Gündemimizde dinimiz olmuyor. Gündemimizde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olmuyor. Biz üç aylarla beraber ve sonunda inşallah Rabbimiz nasip kısmet ederse Ramazan'a kavuştuğumuzda ve böyle özel, mübarek, güzel gecelerde Rabbimizin sesini duyuyoruz. Dinimizin sesini duyuyoruz. Resulullah'ın çağrısını duyuyoruz. Biz bir tek o zaman kulak asıyoruz. Biz bir tek o zaman dinlemeye başlıyoruz. Ya bu gece kandilmiş, gidelim bir camiye de bakalım ne oluyor ne bitiyor, en azından bu gecelik Diye düşünmeyelim. Ne yapalım peki? E hocam sen de böyle diyorsun, hiç mi gelmeyelim? Yok kardeş. Hep gel diye söylüyorum. Yani bu geceyi biz bir milat bilelim kendimize. Hazır şu kalbimiz yumuşamışken, hazır imanımız bizi dizilerden, şunlardan, bunlardan alıkoyup camiye getirmişken, hazır buralara kadar varmışken, hazır böyle bir geceye de erişmişken, tevbe kapıları ardına kadar açıkken, kulum gel ben seni bağışlayacağım kulum diyen bir Rabbimiz bizi beklerken, biz de gelin şu geceyi kendimize milat kılalım. Geçmişimizi silelim. Bu geceden itibaren Rabbimize daha yaraşır bir şekilde yaşamaya gayret gösterelim. Dinimizi yaşamaya daha fazla sarf edelim. Kendimizi buna odaklayalım. Bunun için çabalayalım. Kötü mü olur yani? Bu geceden itibaren ben bu kıldığım namazları cumadan cumaya, kandilden kandile gelir dururum. Ben bu kıldığım namazlarımı beşe tamamlayayım. Ben bak Ramazan'dan Ramazan'a oruç tutuyorum. Birazdan bahsedeceğiz. Recep ayında çok faziletliymiş oruç. Ben şu oruçlarımı şu gecede, şu aylarda daha da fazla yiyeyim de Rabbimin affına mazhar olayım desek kötü mü olur ya? Bak içimizdeki iman bizi buraya kadar getirmiş. Buraya kadar getirmiş. Bundan sonra da getirsin. Bundan sonra da bizleri burada bulundursun. Yarın da burada olabilelim. Ondan sonraki günde burada olabilelim. Yani namazdan ayrılmadan, camiden uzak kalmadan bizim aklımıza, kalbimize, gönlümüze öyle bir sirayet etsin ki şu Regaib kandili, kendimizi bir check-up edelim. Gelenler de kendini bir daha resetlesinler. Ben geçen sene manevi anlamda ne durumdaydım? Bu sene ne durumdayım? Ben geçtiğimiz senelerde namazla, niyazla, camiyle, Allah'la, Resulullah'la ne durumdaydım? Muhabbetim nasıldı? Bugün nasıl? Bunu bir check-up etsin. Ben acaba ileride miyim, geride miyim? Buna bir baksın. Bir günü aynı olan, iki günü birbirine eşit olan ziyandadır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Böyle bir düşünelim bakalım biz ne durumdayız? Namaz kılanlar da kendini böyle bir check-up'a etsin. Dine uğraşanlar, Rabbimizin rızasını kazanmaya çalışanlar, ben artık bu yoldayım, bu davadayım, benim yolum İslam'dır diyenler bir geçmişe baksınlar. Bu seneyle geçen sene arasında kendilerinde ne kadar fark var? Azalma mı var, çoğalma mı var veya hala da yerinde sayma mı var? Bir baksınlar bakalım, değil mi? İşte bu geceler bu yüzden önemli. Peki bu geceye ismini veren kim? Melekler. Rabbimizin o günahsız, onurdan yaratılmış has kulları olan melekler bu geceye Regaib ismini vermişler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kim o ayda bulunan ilk cuma gecesine ulaşırsa gafil geçirmesin buyuruyor. İlk cuma gecesi ne zaman? İşte bu gece. Bu geceyi gafil geçirmeyeceksin. Bu gecenin ecri, sevabı bol. Recep Allah'ın ayıdır diyor. Bak.
Rabbimiz Celle Celaluhu <clears throat> Peygamberi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Recep Allah'ın ayıdır. Allah'ın ayıdır. Şehrullah diyor. Şehrullah. Şehrullah ne demek? Biz şehri belde olarak biliyoruz. İl olarak. İzmir şehri, İstanbul şehri. Arapçada şehir ay demektir. Ay. Mesela Ramazan'da okuyoruz biz ayeti kerimede. Ne? Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an diye okuyor hocalar teravilerde. Değil mi? Ne demek? Ramazan şehri, yani Ramazan ayı demek. Kur'anca'da, Arapça'da böyle. Ne diyor peki? Recep, Şerefullah, Allah'ın ayı. Allah'ın ayı Recep, Allah'ın ayı. Şaban, Şaban benim ayım diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Şaban benim ayım. Ramazan, Ramazan da ümmetimin ayı. Ne anlayacağız peki biz buradan? Aynı bu futbolcuların maça çıkmadan önce bir antrenman yapıyorlar, bir ısınma hareketleri yapıyorlar ya. Şimdi bizim Ramazan'da bire bin verilen bir ay var. Bak, Ramazan öyle bir ay. Geldiği zaman, Rabbimiz bize nasip ettiği, gösterdiği zaman o Ramazan ayını da, içindeki güzellikleri de ve en güzeli de Kadir Gecesi'ni de inşallah idrak etmeyi bize nasip eder de ondan da yine burada hep beraber bahsederiz. Biz böyle neye hazırlanıyoruz? Büyük bir maça hazırlanıyoruz. Yani şeytanların bağlı olduğu, cehennem kapılarının kapalı olduğu, Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın mübareklediği, Rabbimiz Celle Celaluhu'nun on iki ayın sultanı kıldığı, Ramazan-ı Şerif dediği, Ramazan-ı Mübareke denilen bu güzel aya hazırlıkla başlıyoruz biz. İşte bunun ön hazırlığı ne? Şaban. Onun öncesinde Recep ayı. Recep-i Şerif, Şaban-ı Muazzama, Ramazan-ı Mübareka. Ne kadar güzel. Bu üç ay bizim affımız için, Rabbimize yakınlaşmamız için, tevbelerimizi çoğaltmamız, hakikaten kulluğumuzu tekrardan hatırlamamız için Rabbimizin bize sunmuş olduğu bir fırsat. Nasıl kış geliyor, kış mevsimi içerisinde üç tane ay var, dört tane ay var, hep soğuk. Yaz geliyor, yaz mevsimi içerisinde üç tane ay var, sıcak. Bahar geliyor yine öyle. Değil mi? Bak, her mevsimin kendine has, içinde barındırdığı bir iklim var. İşte şu üç aylar mevsimi dediğimiz şu mübarek aylar var ya, ne iklimi, ne havası esiyor burada? Rahmet rüzgarları esiyor abiler. Rahmet rüzgarları esiyor. Merhamet rüzgarları esiyor. Güneş daha bir farklı doğuyor. Seni affetmek için bekleyen Rabbin daha da fazla seni bekler halde bulunuyor. Ya ecirler, sevaplar kat ve kat fazlalaşıyor.
Recep büyük bir aydır. Allah bu ayda fazla fazla mükafat verir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bir gün oruç tutana bir yıl oruç tutmuş gibi sevap verilir. Şu Recep ayında. Yedi gün oruç tutana cehennemin yedi katı vardır, kapanır. Sekiz gün oruç tutana cennetin sekiz tane kapısı vardır, hepsi açılır. On gün oruç tutana Allah istediğini verir diyor. On beş gün oruç tutana bu ay içerisinde onun için birisi bağırır diyor. Bu kul affolundu. Duyduk duymadık demeyin, bu kul affedildi der. Bir bağırıcı, bir seslenici böyle seslenir diyor onun için. Hangi ay bu? İşte bu bulunduğumuz ay. Bu ne zaman başlıyor? İşte bu gece başlıyor. Bu gece neden önemli? İşte bu yüzden önemli. Şimdi anladık mı? Değerini, kıymetini anladık mı? Önce değerini bilelim ki yapmak istediklerimizi veya hala daha ileriye doğru planlarımızı bugüne çekebilelim. Bugünden biz bazı şeylerin fitilini ateşleyelim ki bu gecenin maneviyatıyla, feyziyle, bereketiyle yolumuza devam edebilelim. Bak, emeklilikte hala daha namazı düşünenler için, hala daha tevbeyi geciktirenler için, ya ben namaz kılacağım ama şu zıkkıma bir türlü bırakamıyorum, bu içkiden kendimi bir türlü alıp koyamıyorum diyenler için bu gece bir fırsat. Niyetini edeceksin. Bir gusül abdesti alacaksın. Ardından bir kelime-i şehadet getireceksin. İki rekat tevbe namazı kılacaksın. Ardından bir tevbe edeceksin. Bak bu gecede ya yapman gerekenler bunlar. Ondan sonra başlayacaksın bir namaz kılmaya, geçmiş kaza namazlarını kılmaya. Bak göreceksin sen hayatın nasıl değişecek senin. Bak doksan derece, üç yüz altmış derece döneceksin sen. Tamamıyla yönünü, tamamıyla yüzünü Rabbine dönmüş olacaksın. Şeytandan, nefsinden kurtulmuş olacaksın. Yeter ki bir iste, bir adım at. İşte o adımı atacağın en güzel anlardan birisi bu gece. Niye? Bu gece sen böyle bir niyet edersen Rabbin sana daha fazla yardım eder. Melekler senin yardımcın olur, duacın olur. Daha fazla destek, kuvvet sağlanır sana. Bu yüzden anlatıyoruz bunu. Çünkü öyle güzel gece ki bak Nuh Aleyhisselam'ı tufandan Rabbimiz Celle Celaluhu tufandan önce ne emri veriyor ona? Gemi yap. Gemiye bu ayda bindiriyor Nuh Aleyhisselam. Yunus Aleyhisselam Irak e, kuzeylerinde Niniva şehrinde o Yunus Aleyhisselam'ın kavminin tevbesini yine bu ayda kabul ediyor. Adem Aleyhisselam ilk peygamberimiz, babamız Adem Aleyhisselam'ın pişmanlıkla etmiş olduğu, nedametle etmiş olduğu tevbeyi bu ayda kabul ediyor Rabbimiz Celle Celaluhu.
Bak ne kadar farklı olaylar olmuş. Bir tek İslam'la beraber değil, İslam'ın öncesindeki peygamberlerin yaşadığı dönemlerde ve onların ümmetlerinde de birçok güzelliğe, birçok mübarekliğe, birçok Allah'a yakınlaşmaya olan fırsatlara bu ay sebep olmuş. Bu ay güzel olmuş. O yüzden diyoruz bu Regaib gecesi açıkçası tevbe edenlerin, dolu dizgin gidenlerin şşt, gel buraya deyip böyle dönersin yani. Adam dolu dizgin gidiyordur, böyle dalmıştır, yürüyordur. Tamam mı? Sen dersin şşt, bak buraya, bir durur şöyle bir bakar. Heh. Bak sen şu an durdun baktın. Dolu dizgin gidiyordun. Bir şişt piş çektik sana. Ha nereye gidiyorsun dedik, bir durdun şimdi şöyle bir bakıyorsun şimdi. Bak diyoruz ki dünya geçici, dünya fani. Sen düne kadar bizi duymuyordun, bak şimdi bize baktın, bizi dinliyorsun. Sen buradasın, ben seni biliyorum. İçindeki niyeti biliyorum. İçindeki, kalbindeki, gönlündekini biliyorum. Niye? Rabbimiz söylüyor çünkü. Sen fıtratın gereği burada olmak, Rabbine dönmek zorundasın. Yoksa mutlu olamazsın, huzuru bulamazsın. Vallahi bulamazsın. Bak bulacağın tek yer burası. Tamam, Rabbimiz söylüyor. Ne yapacaksın peki? Hiçti çektik, sen de buraya baktın. Allah rızası için bu geceden itibaren yönüne, gidişatına dikkat edeceksin. Yapacağın tek şey kendine soracağın bir soru. Şu soruyla başlayacaksın hayata. Ben şimdi ölsem, şu an ölsem, yarın öğle namazına mütakip sen buradasın. Musalla taşının üstündesin. Öğle namazından sonra iki buçuk üç civarı toprağın altındasın. Bitti. En fazla o kadar bekletirler seni. Ya ben şimdi öldüm. Toprağın altına koydular beni. Rabbim benden hoşnut olur mu olmaz mı? Bunu düşüneceksin. Bu soruyu kendine soracaksın. Ben Rabbimin hoşnut olacağı işler yapıyor muyum? Yoksa şeytanın mutlu olacağı, şeytanı sevindirecek işlerin peşinde miyim? Bende ne ameller var, ne günahlar, ne haramlar, ne helaller var. Ben buna bir bakayım diyeceğin gece işte bu gece. O yüzden bu gece bizim için önemli. O yüzden tekrardan kendimizi hatırlamamız için, aslımızı hatırlamamız için, Rabbimizi hatırlamamız için bu gece önemli. Peki ne yapalım bu gece? Öncelikle oruçtan bahsettik. Bugün oruç tutanlar karlı çıktı bu işten. Ama yarın da oruç tutan, tutulacak bir gün. Yani cuma günü tek gündür hocam, oruç tutulur mu? Tutulur. Hiçbir gerekçen, mazeretin yoksa tutulmaz. Cuma, cumartesi oruç tutmak mekruhtur. Ama senin bir gerekçen var. Recep'in başındasın.
Recep'e ulaşmışsın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hiç tutamıyorsan eğer ihtiyar birine, bak altını çizek, çizerek söylüyorum. İhtiyar birine, ya Resulallah benim gücüm yediye yetmez, sekize yetmez, ona yetmez, on beşe yetmez. Ben ne yapayım ya Resulallah diyen birine, ihtiyar birine Allah Resulü Aleyhisselam demiş ki sen de başında tut, ortasında tut, sonunda tut. Tutabilen yedi tutsun, sekiz tutsun, on tutsun, on beş tutsun ama İlla da ya hocam biz tutamıyoruz işte yani yapamıyoruz, şeytanı yenemiyoruz, iş güç vesaire diyenler varsa başında, ortasında, sonunda tutsun. Bu da bir gerekçedir. Ne yapacaksın? Yarına oruçla başlayacaksın. Yarın oruçlu olacaksın. En azından pazartesi, perşembeleri tutabilirsin. Allah Resulü Aleyhisselam tutmuş, sen de tutmuş olursun. Recep ayında oruç tutmuş Efendimiz Aleyhisselam. Şaban ayının ilk on beş günlerinde oruç tutmuş Efendimiz Aleyhisselam. Sen de tutabilirsin. Orucu böyle bilelim. Yani bol bol oruç tutun diyorlar hocalar ama bunu nasıl yapacaklarını söylemiyorlar. Doğru, haklısınız. Bak formülü size söyledik. Pazartesi, perşembe tutabilirsiniz. Başında, ortasında, sonunda tutabilirsiniz. İlk yedi gün, sekiz gün, on gün, on beş gün tutabilirsiniz. Peki bu gece ne yapalım? Bu gece biz burada Kur'an-ı Kerim okuduk, Mevlid-i Şerif okuduk. Bunlar bizi cennete götürür mü? Götürmez. Bunlar bizim günahlarımızı affettirir mi? Affettirmez. Bunlar Rabbimizin rızasını bize kazandırır mı? Allahu alem bilemeyiz ama kendimizden de emin olamayız, ümitsiz de olamayız, meçhul muallak. Ne yapacağız peki bu gece? Bu gece iş buradayken değil, buradan çıktıktan sonra başlıyor. Yani kapıdan dışarı çıktıktan sonra, camiden evimize vardıktan sonra başlıyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz peki? Burada sevapları aldık. Orada ne yapalım? Açalım televizyonu, maç izleyelim, dizi izleyelim. Veya ne yapalım sabaha kadar vuralım kafayı yatalım? Yok. Bak, yapacağın şey şu. Eğer gerçekten içinde bir niyet varsa, bir güzellik varsa, buraya kadar geldim, hoca da bir şeyler söyledi, bir şeyler soktu kafamıza. Madem böyle diyorsan, kardeşim sereceksin seccadeni. Dediğim gibi git bir gusül abdesti al. Bak güzel olur. Ardından bir kelime-i şehadet getir. Bir tevbe istiğfar et. Ardından başla namaz kılmaya. Son kazaya kalan sabah namazı de iki rekat sabah namazı kıl. Son kazaya kalan öğle namazı de dört rekat öğle namazı kıl. Son kazaya kalan ikindi de kıl. Akşam de kıl, yatsı de kıl. En azından bir günlük kaza namazı kıl. Daha fazlası amenna, yapabilene aşk olsun. Yapılsın. Ama biliyorum ki burada bulunanların çoğu bir şey yapmayacak. O bir şey yapmamaya niyetlenenlere söylüyorum ben. Bir şey yapmamak üzere kendini programlayanlara söylüyorum ben. Ya hocam tamam güzel yapsak iyi olurdu da hele bir sen bir bitir bakalım da hele bir çıkalım biz de diyenlere söylüyorum ben. Ben seni biliyorum. Aynı nefisten bende de var. Ben seni iyi tanıyorum. Ben seni iyi tanıyorum. Onun için söylüyorum sana. Bak en azından bugün Bir günlük kaza namazı kıl. Bir günlük. Anlattık, tarifini yaptık. Son kaza yakalandı. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Toplasan yarım saatini almaz bunlar. Bak yarım saatini almaz bir günlük kaza namazı. Ardından doksan dokuz adet estağfirullah çek. En fazla beş dakikanı alır. Bir tesbih al eline. doksan dokuz adet estağfirullah çek. Estağfirullah zikrinde bulun. Ardından doksan dokuz adet La ilahe illallah Muhammedur Resulullah çek. En fazla on dakika. Ardından doksan dokuz adet salavat-ı şerif çek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'de. doksan dokuz adet bunu çek. Bak hiçbir şey yapmayanlara söylüyorum. Yapabilen daha fazlasını yapar, daha üstüne çıkar. Ama ben hiçbir şey yapmayacak olanlara sesleniyorum. Bu yaptıklarımız belki bizim hidayetimize vesile olur. Belki bizim beş vakit namaza başlamamıza vesile olur. Kaza namazı kılınabilir. Hocam benim kazam yok elhamdülillah diyen baba yiğitler nafile namaz kılabilir. Böyle abilerimiz varsa eğer onlar da nafile kılabilirler. Ardından Kur'an-ı Kerim okumayı bilenler açsınlar, Kur'an-ı Kerim okusunlar. Bu ayların, bu mübarek günlerin her birisinin değeri Kur'an'dan gelir. Recep-i Şerif diyorsun. Nereden alıyor şerefliğini? Şaban'dan. Şaban-ı Muazzama diyorsun. Nereden alıyor bu azameti, güzelliği? Ramazan'ın arifesi olduğundan. E, yani Ramazan'dan. Ramazan nereden alıyor bu güzelliği? İçerisinde bulundurduğu bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nden. Kadir Gecesi nereden alıyor bu hayır, bu güzelliği? Kur'an'da. Niye? İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Ya bin aydan daha hayırlıdır. Hayrun min elfi şehr. Niye? Tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ bi izni rabbihim. O gece melekler Rabbin izniyle inerler de inerler. Neden? Çünkü içerisinde Kur'an indirildi. Ya içerisinde Kur'an, Allah'ın kelamı, kelamullah indirildi. O yüzden değerli, kıymetli. O yüzden bu güzel gecelerde, bu mübarek günlerde Kur'ansız olmayalım. Kur'an'dan uzak durmayalım. Bilenler okusunlar. Bir Yasin-i Şerif, bir geçmişlerimize, Yasin-i Şerif ölmüşlerimize okusunlar. Gelecek nesiller için Kur'an okusunlar. Bir de ne? Dua. Abiler duasız olmaz. En çok talep edilen günlerden biri ya. Bak bir şey söyleyeyim. Bu gecede <clears throat> Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam melekleri Rabbimiz Celle Celaluhu toplarmış. Nereyi? Mekke'ye. Kabe-i Muazzama'ya. Bütün melekler orada toplanırlar. Rabbimiz Celle Celaluhu onlara seslenir. Ey benim meleklerim, günahsız kullarım, nurdan varlıklarım, siz benden ne istersiniz bu gecede? Ne dilersiniz? Size ne ikram edeyim? Ne sunayım? Ne vereyim?
Meleklerin neye ihtiyacı var ki bunlar? Nefis yok, nurdanlar. Ne diyorlar? Ya Rabbi şu Recep ayında oruç tutanları sen affet ya Rabbi. Ne vereyim size diyor. Karşılık ne? Ya Rabbi şu oruç tutanları sen affet. Şu ayda oruç tutanları sen affet ya Rabbi. Ramazan niye değil hocam? Ramazan'da affedeceğini zaten Rabbimiz söylüyor. Allah Resulü Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde söylüyor. Orucu midenle değil de gözünle, dilinle, elinle, ayağınla, kalbinle, aklınla, fikrinle tutarsan o oruç, o oruç seni bambaşka bir insan kılar. O oruç seni bambaşka bir Müslüman yapar. Oruç tutarken de buna dikkat edelim. Oruç tutmak günler kısa, hele ki şu zamanda. Oruç tutmak hissetmiyorsun bile. Tut, benim yaşıtlarım veya biraz daha büyüklerim için söylüyorum. Hasta olanlar, sıkıntıda, darda olanlar, onlara bir şey demiyorum. Onlar kendileriyle vicdanları arasındalar. Onlar da ne yapsınlar? Bir günlük birine bir sadaka versinler. Oruç tutamayan adam fidye versin ya, bir garibanı bir sevindirsin yani. Yapabiliyorsa bunu versin. Yapamıyorsa yapacak bir şey yok, otursun dua etsin. Ama bu gecede bizden en çok beklenen mevzulardan biri de ne? Duada bulunmak. Eddüâ'u muhhul ibadeh diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Dua ibadetin özüdür, çekirdeğidir. Sen namaz kılıyorsun, dua etmeden çekip gidiyorsun. Ne diyor Allah Resulü Aleyhisselam onlar için? Böyle yapan insan, namazdan sonra dua etmeyen insan, işinde çalışıp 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 da maaşını almadan çekip giden adama benzer diyor. Yani bir iş için uğraşıp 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 emek sarf edip hiçbir ücret almadan gerisin geriye giden adam gibidir. Demek ki ve böyle bir gece gelmiş, icabet vakti, duaların kabul olunacağı bir vakit, tevbelerin kabul olunacağı bir vakit. E böyle bir gecede duasız yatılır mı? Duasız olur mu? Senin hiçbir bir şeye ihtiyacın yok. Ahiret diye ihtiyacımız yok mu bizim ya? Cennete ve cennete gidecek yolları kavuşabilmek, bu yollarda adam gibi ayağımızı sabit kılabilmek için hidayete ihtiyacımız yok mu? Şu kıldığımız namazları beşe taşımaya ihtiyacımız yok mu? Şu gıybetten, dedikodudan kurtulmaya, şu kibirden, gizli enaniyetten kurtulmaya ihtiyacımız yok mu bizim? Var. Hepsine var. E bunlar için de dua edelim. Geç ondan sonra. Hastaların yok mu hiç senin çevrende, komşunda, akrabalarında? Onların şifası için edelim. Hiçbir şey bulamadık. Gazze'deki kardeşlerimiz için edelim. Müslümanlar dardalar, müminler dardalar. Biz gece rüyamızda, yatağımızda o mışıl mışıl uyurken geceleri onlara bombalar yağdırıyorlar. Onlar için dua edelim. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bari onu yapalım. Kendimizi Coca-Cola almaktan bile sakındıramıyoruz. Bari dua edelim.
Bari bunu yapalım. Şu mübarek gecelerde bari bir kez daha Müslüman olduğumuzu hatırlayalım. Mümin olduğumuzu hatırlayalım. Bir kez daha bu İslam ümmetinin bir fedai olduğumuzu hatırlayalım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına çıkacağımızı bu gece bir kez daha hatırlayalım. Ne diyeceğiz ona? Ya Resulallah ne diyeceğiz ya? Ne cevap vereceğiz ona? Bu kadar mübarek gece bu kullara tahsis edilmiş, yapmadan, hiç oralı olmadan kulağının arkasına yatarak, salak yaparak geçirilir mi bu geceler? Bunun idrakinde, bunun derdinde, davasında olalım. Rabbimiz Celle Celaluhu inşallah bu yolda olursak, bu kafada olursak şu gecenin yüzü suyu hürmetine bizim eksikliklerimizi giderecektir. Bizim artılarımızı daha kaliteli hale getirecektir. Bizim imanımızı daha da kuvvetlendirecektir. Bizim bu günahlarımızı belki de bizi cehenneme, onun rızasından uzaklaştıracak günahlara gitmemizi emreden bu amelleri de bizden alıp kaldıracaktır. Daha hayırlılarını bize verecektir. Ama bu gecede çalışırsak, bu dediklerimizi, bu saydıklarımızı yaparsak, Rabbimiz Celle Celaluhu her daim cennetiyle, cemaliyle müşerref olunanlardan, onun cennetiyle sevinenlerden bizleri ihsan eylesin. Rabbimiz Gazze'deki, Filistin'deki, Arakan'daki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize zalime karşı muzaffer olmayı nasip eylesin. Şehitlerimizin şehadetlerini kabul eylesin. Bu mübarek gecelerde onlar, onlar paçayı kurtardılar ama bizler, bizler paçasından tutuşmuş haldeyiz. Haberiniz olsun. Bizler yanmış bitmiş haldeyiz. Onlar, onlar Allah'ın rızasını kazanmışlar, şehit olmuşlar. Bizler, bizler o şehitlerin emanetlerine dahi sahip çıkamaz haldeyiz. Coca-Cola alma dediğinde adama ona bile böyle tavır yapar. Ya alıştık bunu da nasıl bırakırız deyip de Ramazan'da, taziyelerde, cenaze evlerinde hala da baş köşeye koyan adamlarız biz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden derdimiz büyük, sıkıntımız büyük. Bu sıkıntıların her birisini çevirmek de bizim elimizde, kalbimizde, gönlümüzde. Allah ne buyuruyor? Kalpleri eviren, çeviren Cenab-ı Hak'tır. Öyleyse bu evirene çevirene de teslim olmak bizim de boynumuzda bir borçtur. Rabbimiz Celle Celaluhu bu şuurda olmayı nasip eylesin. Şimdi gelin hep beraber Rabbimize yalvaralım, yakaralım, duada, niyazda bulunalım. Belki bu gecenin hürmetine. İçtenlikle içimizden bir evladımız amin der, içimizden bir ihtiyarımız amin der, içimizden Allah'a yakın olan bir kalp, bir gönül, bir amin deyiverir de şurada bulunan tüm cemaatin duaları Allah'ın arzında, Allah'ın dergahında kabul bulunur. Belli mi olur? O yüzden içtenlikle Rabbimize yalvaralım.
Hoca bırak bizi gidelim diye bakma bana. Ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi bu yakarışımlarımızı, Ya Rabbi bu edeceğimiz dualarımızı sen duy da, duy da bizi dualarımızı kabul et Ya Rabbi. Bilinciyle, içtenlikle, selametle Rabbimize yönelim. Rıza ellillahil Fatiha. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vefiqna ila'l hakki ve ila tariqin müstakim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز.